Ferma. Hadi kızım. Hadi bas. Bas. Hadi kızım. Kızım fermada bekleme, onlar kayar. Hadi.
Yok mu? Ben de sarma.
O önden kayar şimdi. Hadi kızım.
Alo. Satılık yavrumuz. Kaç aylık? 2 aylık mı? 2 aylık, 2 aylık Drago ile Jesse'nin yavrusu var. Bir kişiyle fiyatı.
Aferin sana. Aferin. Aferin.
Drago ve Jesse yavrusu.
Dur.
Al abi.
Tamam alayım da alayım da. Lucy getir. Getir kızım. Aferin. Aferin kızım. Bırak. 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 Aferin. Al abi.
Hayır.
Tamam lan bunu.
Yavru mu?
Al al.
Ya fark etmez ya.
Al al. Aa, iyiymiş.
Güzel. Yağlı. Yağlı. Evet.
Gönderelim.
Misafirimiz Ankara'dan, Kızılören'den, Kata'dan Emre Bey.
Ne oldu? Oldu mu?
Çekim yapıyorum ya.
Öyle mi? Pardon.
Tabii. Lütfen yani gereksiz konuşmalarla meşgul etmeyelim yani.
Anladım, anladım. Özür dilerim.
Bu da Akgün Av Köpekleri Murat Bey. Hasip Alparslan Bey.
Ha?
Ferma demin geçmişiz işte buradan.
Geçti bir.